Başkent Postası TV'nin kıymetli izleyicileri, Mehmet Alper ÖĞRETİCİ ile beraberiz. Anadolu Eğitim Sen Sendikası Genel Başkanı ile beraberiz. Bu stüdyomuza davet ettik. Bu yayın saatinde kendisiyle öğretmenlerle alakalı konuları değerlendireceğiz. Sizleri de aydınlatmış olacağız. Sevgili Başkan, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Serdar Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız sevgili Başkan, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Biz de yoğun bir tempo, böyle sizin gibi değerli sendika başkanlarını, STK temsilcilerini alarak konuları değerlendiriyoruz.
Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başkanım, biraz öğretmenlerle alakalı konular fazlalaştı. Biz de sizi yayına alalım istedik. Ücretli öğretmenlerden başlamak isterim. Devamlı duyduğumuz, devamlı tartışılan da bir konu. Biraz sizi bulmuşken buradan girelim, aydınlatalım konuyu istiyorum.
Tabii ki Serdar Bey. Şimdi ne yazık ki ülkemizde öğretmen çeşitliliği çok fazla. Ücretli öğretmenler var, sözleşmeli öğretmenler var, geçici statüde çalışan öğretmenler var, bir de kadrolu öğretmenlerimiz var. Tabii ücretli öğretmenin ne demek olduğunu biraz açmak isterim.
Tabii tabii, mümkünse.
Ücretli öğretmenler hali hazırda boş kadroları olan, atama yapılmamış kadroları olan yerlere ders ücreti karşılığında geçici süreli giren öğretmenler demek. Bu arkadaşlarımız asgari ücretin altında ücretle çalıştırılıyorlar Serdar Bey. Tabii biliyorsunuz asgari ücret görüşmeleri oldu, açıklamaları oldu. Şu an 4250 liraya tekabül ediyor. Yeni açıklanmıştı asgari ücret. Ama bu arkadaşlarımızın yeni ücreti de geçtim, eski ücretin dahi altında çalıştırılıyordu. Bakın herhangi bir iş yerinde, şu stüdyoda ya da herhangi bir yerde iş yerinde asgari ücretin altında herhangi bir kişi çalıştırılamazken ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı kendi eliyle asgari ücretin altında ücretli öğretmen çalışmaktadır. Bir aylık aldıkları ücret 2500, 2800, 3000 lira bandında değişmektedir. Tatil ve izin günlerinde de bu arkadaşlarımız ücret de alamamaktadır. Tabii ülkemizde şu an 100 binin üzerinde öğretmen açığı var. 100 bin üzerinde öğretmen açığı varken yapılan atamalar 15 binle 20 binle sınırlı olduğu için geri kalan açıkları ücretli öğretmenlikle kapatmaya çalışıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Şu an 80 binin üzerinde ücretli öğretmen görev yapıyor. Türkiye'nin dört bir tarafında bu ücretli öğretmen arkadaşlarımız derslere giriyorlar branşlara itibariyle. Yaptığımız araştırmalarda şunu görüyoruz. Ücretli öğretmenlerin yarıdan fazlası eğitim fakültesi mezunu değil. Eğitim fakültesi olmayan arkadaşlarımız boş dersleri doldurabilmek için ücretli olarak ders veriyorlar. %13'ü yaklaşık ön lisans mezunu Serdar Bey. Yani herhangi bir lisans mezunu dahi değil, ön lisans mezunu olarak derslere giriyorlar. Ben her programda, her açıklamada ifade ediyorum. Burada da etmek istiyorum. Şimdi siz hiç ücretli göz doktoru gördünüz mü? Siz hiç ücretli hakim gördünüz mü? Göremezsiniz.
Ama ne yazık ki en çok önemsediğimiz milli eğitimde çocuklarımız için biz ücretli öğretmenlerle ders verdirtiyoruz. Bunun yanlış olduğunu buradan tekrar vurgulamak isterim. Ücretli öğretmenler yerine öğretmen açığını kapatacak atamalar yapılmalıdır. Bakın şu an 700 binin üzerinde atama bekleyen arkadaşımız, meslektaşımız var. Bu arkadaşlarımız eğitim fakültesinden mezun olmuş, ilgili belgeleri, diplomaları var. Ama ne yazık ki öğretmen açığı olmasına rağmen sınırlı kontenjanlarla atama yapıldığı için mesela 15 bin atama yapılıyor. Bu 15 bin atama öğretmen ihtiyacını karşılamıyor. Dolayısıyla öğretmen ihtiyacını karşılamadığı için bu boşluklara da ücretli öğretmen başvuruları alıyor Milli Eğitimler ve bu arkadaşlarımız ücretli öğretmen olarak görev yapıyor ki birçoğu da yapmak istemiyor doğal olarak. Çünkü ücretli öğretmenlerin ücretleri asgari ücretin çok çok altında. Bunu yapmak yerine herhangi bir yerde, markette kasiyerlik yapabiliyor. Başka yerlerde çalışmayı tercih ediyorlar ki asgari ücret ve üzerinde ücret alabilmeleri için. Buradan tekrar çağrımızı yapalım. En önemli şey çocuklarımız, geleceğimiz. Bu nedenle nesiller yetiştiren öğretmenlerimizi bizler atayalım, öğretmen açığını kapatalım ve şu ücretli öğretmenlik sefaletine son verelim diyoruz.
Sevgili Başkan, atamalar konusuna değindiniz biraz. Biraz açalım istiyorum. Atamalarda bir projeniz var mı? Yani bu kadar atama atama devamlı konuşuluyor. Milli Eğitim Bakanlığı da atıyor. Duyuyoruz da. Yani ya uzaktan biz takip ediyoruz. Siz içerisinde olduğunuz için söylüyorum.
Evet.
Atamadaki bu hızlandırma veya proje nasıl olması gerekir?
Şimdi şöyle Serdar Bey, evet Milli Eğitim Bakanlığı atamalar yapıyor ama tabii Milli Eğitim Bakanlığı çok geniş bir camia. 20 milyon yaklaşık öğrencimiz var. Çok fazla da öğretmen açığımız var. Şu an 100 binin üzerinde öğretmen açığı varken yapılan atamalar 15 binle 20 binle sınırlı. Mesela 2021 yılında Şubat ayında müjdesi verildi öğretmen ataması yapacağız diye 20 bin. Bu 2021 Eylül ayında atandı. Sonra tekrar bir 15 bin alım olacağı söylendi. Şu an mülakat aşamaları geçildi. Önümüzdeki günlerde öğretmenlerin ataması olacak 15 bin atama. Bunlar da Şubat'ta ikinci dönem işbaşı yapmış olacaklar. Yani 100 bin üzerinde öğretmen açığı varken yapılan 15 bin, 20 binlik atamalar ne yazık ki ihtiyacı karşılamıyor. Çok fazla açık var. Bu nedenle bunu karşılayabilmek için önce bir programları yapmak lazım. 2-3 yıla yayılacak şekilde öğretmen açığını kapatacak programlar yapmak lazım. Yıllık 50 bin, 60 bin bandında öğretmen atanırsa birkaç yıl içinde bunu kapatma olasılığı var. Bakınız, Milli Eğitim rapor hazırlar ve bu raporları hep yayınlar. 2020 yılı, 21 yılı raporları çıkıyor. Ve bu raporlara baktığımızda sadece emekli olan öğretmenlerin sayısı zaten yaklaşık 15 bin. Dolayısıyla yapılan atamalar aslında bir ihtiyacı karşılamıyor. Sadece emeklilerin yerini doldurmuş oluyor. Var olan açıkları karşılamaktan uzak oluyor. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde Özellikle bütçe görüşmelerinde hep söylüyoruz. Bütçenin en büyük kısmı Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmeli ve bu öğretmen atamaları başta olmak üzere eğitimin sorunlarını giderecek bir bütçe olmalıdır diyoruz. Hali hazırda yapılan 15 bin 20 binlik atamalar ne yazık ki öğretmen açığını kapatacak şekilde bir atama değildir. Bu öğretmen açığının devam etmesini istemektir. Bu açıkların kapatılabilmesi için ciddi bir şekilde her sene 50 bin, 60 bin, 70 bin bandında öğretmen atamak gerekmektedir.
O kadar öğretmenimiz var. Her sene 50-60 bin atarsak karşılığı var diyorsunuz.
Şu an 700 binden fazla öğretmen arkadaşımız atama bekliyor.
Mezuniyet olarak. Bekliyor.
Bir de böyle şöyle bir sıkıntı var Serdar Bey. Bizde bir plansızlık ve düzensizlik var. Şöyle ki eğitim fakülteleri sınırsız kontenjanlarla öğretmen adayı alıyor. Mesela ortalama yaklaşık eğitim fakültesinden mezun olan öğretmen sayısı 42-43 bin. Bakınız senede 42-43 bin öğretmen mezun oluyor eğitim fakültesinden ama yıllık alınan öğretmen sayısı 15 bin 20 binde kalıyor. Dolayısıyla bunun zaten mezun olanların 20 bini fazlalık kalıyor.
Başlarken de o kontenjanın ayarlanması gerekiyor.
Tabii ki kesinlikle bunlar da birike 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 sonunda yüz binlerce öğretmenimiz şu an atama bekliyor.
Anlaşılan o.
Bunun planlamasını yapmak çok zor değil. Madem öğretmen ihtiyacımız azalacaksa eğitim fakültesinin kontenjanlarının azaltılması lazım. Herkes öğretmen olacağım diye eğitim fakültesine girdiği zaman doğal olarak atama bekleyecek. Atanıp öğrencilerine eğitim vermek isteyecek ki bu da en doğal hakkıdır, onun eğitimini almıştır. Bizler öğretmen eğitimi verip o arkadaşları öğretmen yapmayıp farklı alanda değerlendirdiğimiz zaman da hem o öğrencilerin aldığı eğitime yazık, hem o anne babanın umuduna yazık, hem de kamu israfı olarak değerlendiriyoruz. O arkadaşlarımız öğretmen olamayacağını, atanamayacağını bilse belki eğitim fakültesini tercih etmeyecek, farklı bölümlerde iş bulmak için farklı bölümlerde eğitim alacak ve o işi yapmaya çalışacak. Ama 4 yıl boyunca eğitim fakültesinde herhangi bir branşta öğretmenlik eğitimini alıp atama sayılarının azlığı nedeniyle atanamamış bir öğretmen bu sefer sıfırdan başka bir iş yapmak için iş arıyor. Bu da donanımlı bir iş olmuyor. Genelde asgari ücretle çalışabilecek işlere gidiyor. Bunu kamu israfı olarak da görüyoruz. O yüzden öncelikle yapılması gereken öğretmen ihtiyacıyla öğretmen yetiştirmenin bir planının yapılması. Ne yazık ki en büyük eksikliğimiz bu.
Başlangıç ora diyorsunuz.
Kesinlikle öğretmen ihtiyacı net bir şekilde belirlendikten sonra eğitim fakültesi kontenjanları da ona göre ayarlanmalı. Hangi sene kaç öğrencinin gireceği, hangi sene kaç öğrencinin mezun olacağını hesaplamak inanın çok zor olmasa gerek. Küçük bir matematik hesabıyla hesaplanabiliyor zaten.
Evet. Öğretmenlerimizin bir de meslek kanunu var. Konuşuluyor, duyuyoruz. Biraz sizi bulmuşken açmak isterim. Meslek kanunu alakalı neler söylemek istersiniz?
Tabii öğretmenlik meslek kanununa bir ihtiyaç olduğu kesin.
2023 eğitim vizyonu açıklanırken 23 Ekim 2018'de 2023 eğitim vizyonu açıklandı. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk açıklarken bunu Sayın Cumhurbaşkanı da o zaman bir müjde vermişti. Öğretmenlerimiz için de artık bir öğretmenlik meslek kanunu meclise getireceğiz demişti. Tabii 3 yıl sonrasında bu meslek kanunu meclise geldi. Meclise geldiğinde bizim en büyük tedirginliğimiz şuydu. Paydaşlarla birlikte hazırlansın istiyorduk biz. Paydaşlarla birlikte hazırlanmayan bir meslek kanunu çok fayda getirmez diyorduk. Ne yazık ki 12 maddeden oluşan bir tasarı meslek kanunu olarak teklifi verildi. Hatta geçen hafta Milli Eğitim Komisyonu'nda görüşmeler de oldu. Biz de Anadolu Eğitim Sendikası olarak ben katıldım Anadolu Eğitim Sendikası adına. Orada görüşlerimizi, eksiklikleri ve beklentilerimizi ifade ettik. Uzun süren görüşmeler sonunda ne yazık ki virgülü dahi değişmeden 12 maddelik meslek kanunu komisyonda kabul edildi ve şu an haftaya genel kurula gelecek. Genel kurulda görüşmeler olacak. Meslek kanunu derken Serdar Bey örnek vermek isterim. Mesela avukatlık meslek kanunu var. Baktığınız zaman 224 madde. Hakimler ve savcılar meslek kanunu var. Ona baktığınız zaman 160-170 madde. Veterinerlik meslek kanunu var, bilir misiniz? 124 madde. Şimdi kıyasladığınız zaman öğretmenlik meslek kanununa bakıyorsunuz 12 madde. Aslında madde sayıları tabii ki verilen değeri ve itibarı göstermez ama adına meslek kanunu diyebilmeniz için öncelikle hangi meslek olursa olsun o mesleğin nasıl yetiştirileceğini, nasıl görev alınacağını, görevde yükselmeleri, emekliliğini, sosyal ve özlük haklarını içinde barındıran bir yasa demektir meslek kanunu. Ama öğretmenlik meslek kanununa baktığımızda bu yaklaşımdan çok çok uzaktır. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndan alınmış birkaç madde, farklı kanunlardan alınmış birkaç madde, zaten 4 maddesi de amaç, kapsam ve yürürlükten ibaret. Toplam 12 maddeden oluşan bir tasarı meslek kanunu olamaz. Peki meslek kanunu ihtiyaç mıdır? Kesinlikle. Bir öğretmenin nasıl yetiştirileceği, biraz önce saydığım sorunlar, eğitim fakültelerinde yetiştirilmesi, atanması, görevde yükselmesi, çalışma şartları, ekonomik ve sosyal hakları, emekliliği, bunları içinde barındıran bir geniş bir meslek kanununa ihtiyaç olduğu apaçıktır. Ama önümüze gelen taslakta birkaç maddede sakıncalı durumlar vardır. Bunu da açmak isterim.
Buyurun.
Uzman ve baş öğretmenlik unvanları getirdim. Öğretmenlere, 10 yılı dolduran öğretmenlere bir eğitim verilip, eğitimin ardından sınava tabi tutulup, bu sınavı geçen öğretmenlere uzman öğretmenlik unvanının verilmesi ve yaklaşık 1000 lira tutarında da maaşına ilave Verilmesi söz konusu. 20 yılını dolduran öğretmenler için de en az 10 yılı uzmanlıkta geçmek kaydıyla da baş öğretmenlik unvanının verilmesi ve onlara da yine 1000 lira ek ödemenin verilmesi söz konusu. Anadolu Eğitim Sendikası olarak biz şunu diyoruz. Zaten hali hazırda ücretli öğretmenlik var, sözleşmeli öğretmenlik var, geçici statüde çalışan PİKTES öğretmenleri var ve kadrolu öğretmenler var. Zaten öğretmenler bu kadar farklı statüye ayrılmışken bir de aynı öğretmenler odasında uzman ve baş öğretmenliğe gerek olmadığını düşünüyoruz. Bu ünvanlar verilmeden her öğretmenin ekonomik ve sosyal haklarını geliştirecek ciddi bir artışa ihtiyaç vardır. Ondan sonra da meslekte 10 yılını dolduran, 20 yılını dolduran meslektaşlarımıza tabii ki ek ödemeler verilmesi çok çok önemlidir. Ama biz ünvanları kullanmayı neden istemiyoruz? Çünkü aynı öğretmenler odasındasınız. Biriniz uzman öğretmen, biriniz aday öğretmen, biriniz sözleşmeli öğretmen, biriniz ücretli öğretmen olduğu zaman farklı statüler ortaya çıkıyor. Mesela kayıt zamanı her velimiz çocuğunu okula kaydederken öğretmen arayışına girer, değil mi? Şimdi ünvanların verildiğini düşünün. Hangi öğretmene vermek isteyecek çocuk? Baş öğretmene mi versem, uzman öğretmene mi versem, aday öğretmene mi versem, sözleşmeli öğretmene mi versem diye düşünecek.
Veli onu nasıl bulacak sevgili başkan? Şimdi okula gitti, bir statü, bir başlık, öğretmenler odasında mı yazacak bu? Nasıl bir karışıklık hissettim ya.
Yazmaz.
Biraz daha açmanızı istiyorum yani.
Öğretmenler odasında
Yani aynı öğretmenler odasında öğretmenlerimiz varken veli zaten gidecek okul müdürü, okul aile birliği, oradaki kayda bakanla muhatap olacak.
evet. Ama genelde bir öğretmen seçme telaşı vardır velilerimizde. Özellikle birinci sınıf öğrencileri için söylüyorum ben bunu. Tabii ki uzman ve baş öğretmenlik statüsü farklı bir statüyü getirecek. Bu tabii ki 2005 ve 2006 yılında aslında verilmiş, yapılmış bir şeydi görevde yükselme babında. Anayasa Mahkemesi çeşitli nedenlerle bunu iptal etti. Yani öğretmen bize 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda öğretmenliğin tanımı şöyle der. Öğretmenlik zaten özel bir ihtisas mesleğidir der. İhtisas zaten uzmanlık demek. Dolayısıyla hali hazırda uzmanlık gerektiren bir mesleğe tekrar uzmanlık vermek çok saçma.
Zaten uzmanlık olarak evet.
Öğretmen zaten uzman.
Uzman zaten.
Yani kanunda da tanımı bunun belli. Öğretmen zaten uzman. Uzman öğretmene tekrar bir uzman öğretmenlik sıfatı vermeye gerek yok. Bizler o sıfatı vermeden mesleki kıdemi yükselen arkadaşlarımızın ek ödemelerinin artırılmasını zaten istiyoruz. Ama tabii kamuya baktığımızda Serdar Bey, gerçek anlamda bir ekonomik anlamda bir sıkıntı var. Ama öğretmenlik uzmanlığın yanında bir kariyer mesleğidir. Kariyer mesleği deyince akla gelen ilk mesleklerden birisi Avukat, hakimlik olabilir, doktorluk olabilir, mühendislik olabilir ve öğretmenliktir. Öğretmenlik bir kariyer mesleğidir ama bu meslekleri yan yana koyduğumuzda, alınan ücretlere baktığımızda gerçekten bir öğretmenin aldığı ücret neredeyse kamudaki en düşük memur maaşı kadardır. Dolayısıyla öğretmenlerimizin hepsinin 10 yılını 20 yılını dolduranların değil, her öğretmenimizin aldığı ücreti yoksulluk sınırının üzerine taşımak gerektiğini düşünüyoruz. Ondan sonra mesleki kıdem arttıkça alınan ücretin de artması gerekir. Mesela OECD ülkeleri vardır. OECD ülkelerinde öğretmenlerin göreve başlayan bir öğretmenle 25 yıllık bir öğretmen arasındaki maaş farkı yaklaşık %67'dir. Bizim ülkemizde ise göreve yeni başlayan bir öğretmenle 25 yıllık bir öğretmenin arasındaki ücret farkı %12 sadece. Dolayısıyla her meslekte olduğu gibi kıdem arttıkça alınan ücret de artması gerekir. Burada hemfikiriz ama öğretmeni zaten uzmanlık olan bir mesleği tekrar uzman öğretmenlik unvanını verebilmek için eğitime alıp sonradan da sınava tabi tutup bu sınavda 70 ve üzeri alırsanız sizi başarılı kabul ederiz deyip uzmanlık vermeyi teklif etmek çok doğru değildir. Bu nedenle biz Anadolu Eğitim Sendikası olarak bu meslek kanunun içeriğini öğretmenlerin sorunlarını karşılamaktan uzak görüyoruz. Bir kere her şeyden önce eğer bir meslek kanunu olacaksa mesleğin tanımı zaten kanunda var. Bu kanunla birlikte öğretmenlerin farklı statüsünün kaldırılması lazım. Yani ücretli öğretmenliğin, sözleşmeli öğretmenliğin, geçici öğretmenliğin kaldırılıp tüm öğretmenlerin kadrolu öğretmen olarak çalıştırılması lazım. Mesela avukatlık mesleğini meslek kanununa baktığınızda avukatlık meslek kanunu sadece kamuda çalışan avukatları esas almaz. Genel anlamda tüm avukatları kapsayan bir meslek kanunudur. Ama bizim önümüze gelen tasarı tüm öğretmenleri kapsamıyor. Sadece milli eğitim kadrolarında görev yapan öğretmenleri kapsıyor. Bunun haricinde yaklaşık 250 bin de özel öğretim kurumlarında görev yapan, rehabilitasyon merkezlerinde, özel okullarda görev yapan öğretmenlerimiz var. Onlar da öğretmen olduğu için dolayısıyla meslek kanunu onları da kapsamalı.
Onlar kurumlarıyla mı bu işleri hallediyorlar sevgili başkan?
Evet.
Yani bu kanunun dışı kurumdaki müdür ve yöneticisiyle nasıl anlaşırsa öyle gidiyor iş.
Kesinlikle oraya da mesela çok zor şartlarda çalışan öğretmen arkadaşlarımız var özelde de. Asgari ücretin altında çalıştırılan öğretmen arkadaşlarımız var özelde. Dolayısıyla meslek kanunu öğretmenlerin hepsini esas almalı. Çünkü bu mesleği tanımlar. Özelde veya kamuda fark etmez. Belirli standartları getirmek lazım. Özelde çalışan arkadaşlarımız için de belirli standartları getirmek lazım. Kamuda çalışan arkadaşlarımız için de belirli standartları getirmek lazım. Ne yazık ki öğretmenlik meslek kanununda bu tip eksiklikler var. Sadece orada maddiyatla ilgili önemli görülen bir 3600 ek gösterge maddesi var. Bu da daha önceden sözü verilmişti. Ama 3600 ek gösterge maddesi de Birinci dereceye gelen öğretmenler ve geçmişte emekli olan, birinci dereceden emekli olan öğretmenlere 3600 ek gösterge verileceği var. Bu teklifin olumlu tarafı ama burada da ek bir madde getirerek bunun mali hükümlerinin bir sene sonra, yani 15 Ocak 2023'te yürürlüğe girmesi diye özel bir madde var. Bu sene girmeyecek. Yürürlüğe girse de bu uygulama tarihi 2023'te esas olacak. Biraz önce bahsettiğim uzman ve baş öğretmenlik için öngörülen ek tazminatlar da aynı şekilde. Kanun meclisten çıksa bile biz bütün televizyonlarda, programlarda şunu göreceğiz. Öğretmenlere müjde, öğretmenlerin maaşı şu kadar artacak, emekli öğretmenlerin maaşı bu kadar artacak, ikramiye bu kadar artacak diye haberleri göreceğiz. Ama zaten bunların hepsi yasalaşırsa 2023 yılından itibaren devreye girecek. Bunu özellikle belirtmek isterim. Dediğim gibi öğretmenlik meslek kanununa ihtiyaç var. Öğretmenin yetiştirilmesinden, görevde yükselmesinden, ekonomik ve sosyal haklarından emekliliğine kadar ama 12 maddelik tasarı aslına bakarsınız öğretmenlik meslek kanunu olmaz. Bu arkadaşlarımızın sorunları da çözmekten uzak olur. Biz genel kurula gelen öğretmenlik meslek kanunuyla da ilgili siyasi partilerle de görüşüp bunun hakkındaki fikir ve önerilerimizi de paylaşacağız ki en azından genel kurulda bu düzeltilebilir maddeler geçsin diye ümit ediyoruz.
Biraz daha genişletmek istiyorsunuz.
Evet.
Mülakatla alakalı da görüşünüzü merak ediyorum. Son günlerde mülakat biraz konuşuluyor, tartışılıyor. Bir de mülakat sorum var. Daha sonra da tamamlayacağız.
Tabii şimdi öğretmen atamalarında ne yazık ki mülakat esas alınıyor. Tabii bir merkezi sınav olan ÖSYM'nin yaptığı KPSS sınavına giriyorsunuz ama bu sınav yeterli olmuyor. Bir de mülakata giriyorsunuz ve mülakatlarda yıllardır çok büyük sıkıntılar yaşandı. Yani yüksek puan alanlara düşük puanlar verildi, düşük puan alanlara yüksek puanlar verildi ve çok ciddi haksızlıklar yapıldı. Anadolu Eğitim Sendikası'nın buradaki tutumu nettir. Mülakatlara biz tamamen karşıyız. Çünkü merkezi sınavlara girmiş, merkezi sınavlarda başarılı olmuş, bundan öncesinde zaten eğitim fakültesini başarıyla tamamlamış ve öğretmenlik diplomasını almış bir kişiyi merkezi sınavla sıralamaya sokabilirsiniz. Çünkü başvuran sayısı fazla olabilir, anlaşılabilir. Merkezi sınav sonrasında tekrar mülakata alıp 3-5 dakika içerisinde 4 tane soru sorup bu sorulara verdiği cevapla onun öğretmenlik yapıp yapamayacağını karar vermek çok doğru değildir. Kaldı ki mülakatlarda kamera kaydı yok. Kamera kaydının olmadığı bir mülakattan bahsediyoruz. İtirazların çok fazla değerlendirilmediği, değerlendirilse bile bir sonucun çıkmadığı, çünkü kamera kaydı yok ortada. Sıkıntılı süreçler yaşıyoruz. Bakın daha yeni 10-15 gün önce KPSS'de kendi alanında birinci olmuş arkadaşımız ama mülakatta tercih yapamayacak puan verildi. Bu arkadaşımız atama işlemlerine başvuramıyor. Nedenini kendisi de bilmiyor. Onun gibi binlerce arkadaşımız nedenini dahi bilmediği durumdan dolayı mülakatlarda düşük alıyor. Zaten Başvurularda adli sicil belgesi isteniyor. Adli sicili temiz olan arkadaşlardan mülakatta düşük puanlar verilmesini kabul etmiyoruz. Tabii bu bir kanunda var. Sadece milli eğitime özgü bir şey değil bu ama kamuda tüm alımlarda mülakat kaldırılmalıdır. Çok özel durumlar için mülakat söz konusu olabilir. Örneğin özel kurumlar vardır. Milli İstihbarat Teşkilatı ya da buna benzer belirli durumlarda özel bilgi, deneyim, tecrübe isteyen özel durumlarda mülakat yapılabilir belki.
Özel kurumlar.
Ama öğretmenlik için mülakat yapmaya gerek yok. 5-10 dakikalık mülakatlarla karşıdaki bir kişinin öğretmenlik yapıp yapamayacağını anlamak mümkün değildir. Zaten o gerekli psikolojik, pedagojik bilgileri almış, mezun olmuş, başarıyla eğitim fakültesini bitirmiş bir meslektaşımızı 5-10 dakikalık mülakatla elemek doğru değildir. Dolayısıyla biz ehliyet ve liyakatı esas almalıyız. Ehliyet ve liyakatı esas almak istiyorsak da merkezi sınavı esas alıp mülakatları tamamen kaldırmalıyız.
Mehmet Bey, son 3 dakikamız değerli öğrencilerimize olabilir, kıymetli öğretmenlerimize olabilir, sendikanızla alakalı olabilir. Son 3 dakikayı da size son sözlerinizi alarak programımızı tamamlamak istiyorum.
Tabii ne yazık ki Serdar Bey, öğretmen arkadaşlarımızın çok büyük sorunları var. Dediğim gibi en büyük sorunlardan birisi arkadaşlarımızın farklı statülerde çalıştırılması. Mesela bir de sözleşmeli öğretmenlik var, onu özellikle söylemek isterim. Özellikle çalışma güçlüğü çekilen bölgelerde öğretmen tutabilmek için sözleşmeli öğretmenlik sistemi getirildi. Sözleşmeli öğretmenlik, gittiğiniz yerde en az 3 yıl çalışıyorsunuz sözleşmeli, sonra kadroya geçiyorsunuz. 1 yıl daha çalıştıktan sonra tayin isteme hakkını elde ediyorsunuz. Ama öğretmen arkadaşlarımızın eş durumu hakkı yok. Bir öğretmen düşünün, sözleşmeli olarak Van'a atanmış olabilir, İstanbul'a atanmış olabilir. Bu arkadaşımızın eşi eğer özel sektörde ise, başkent postası stüdyosunda çalışan biri ise mesela, Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki sen gidemezsin, eşin gelsin. Eşinin gitme şansı yok. Esnafsa, kunduracıysa mesela gitme şansı yok. Gidip orada dükkan açma şansı yok. Sözleşmeli öğretmen eşi buraya getirmiyor. Dolayısıyla arkadaşlarımız ailesinden, çocuğundan ayrı bir 4 yıl geçirmek zorunda kalıyor. Anayasanın zaten ilgili maddesi aile bütünlüğünü ifade eder. Aile bütünlüğünün önemini ifade eder. Sözleşmeli öğretmenlik sisteminin bizler tamamen kaldırılması ve kadrolu öğretmenlerin tek çatı altında kadrolu olarak görev yapmasını istiyoruz. Sözleşmeli öğretmenliğin bu meslek kanununda da sözleşmeli öğretmenlere can güvenliği ve sağlık mazereti hakkı getiriliyor. En çok üzerinde durduğumuz konulardan birisi arkadaşlarımız için eş durumu tayininin de verilmesi, hakkının da verilmesidir. İnşallah genel kurulda bu hakkı da almak için biz de elimizden geleni yapacağız. Arkadaşlarımızın da eşinden çocuğundan ayrı kalmaması lazım. Eşinden çocuğundan ayrı olan bir öğretmen ne kadar verimli olabilir Serdar Bey? Mesela bir öğretmen arkadaşımızın ızdırabıdır. Anlattık, konuştuk mesela. Gerçekten içim sızladı. Kendi Tunceli'de, eşi Konya'da, bir araya gelemiyorlar. Çocuklar da Manisa'da, kayınvalidede kalıyor. Düşünün, eşten ayrı, çocuklar da bambaşka yerde ve bu aileden, aile bütünlüğünden söz edebilir miyiz? Şimdi bu öğretmen arkadaşımız eşini mi düşünecek, çocuklarını mı düşünecek? Hangi ruh sağlığıyla derse girip dersini anlatabilecek? Dolayısıyla
Bir arada olması verimi de artıracak tabii.
kesinlikle bunun çözümü de çok basittir. Kadrolu öğretmen olarak herkes tanımlandıktan sonra çalışma güçlüğü çekilen bölgelere de ek tazminatlar verilirse oralar için de hiçbir sıkıntı kalmaz. Çalışma güçlüğü çekilen bölgelere bu ek tazminatlar verildiği müddetçe oralarda da öğretmen tutmakta hiçbir zorluk yaşanmaz. Özellikle sözleşmeli öğretmenliği, geçmişte sözleşmeli öğretmenlik yapmış bir genel başkan olarak söylüyorum. Sözleşmeli öğretmenliğe tamamen karşıyız. Öğretmen arkadaşlarımızın hepsinin kadrolu olarak görev yapmasını istiyoruz. Tabii artık son haftaya da geldik. İlk dönemi bitirmek üzereyiz. Ben çok büyük emekler sarf ettiler. Özellikle pandemi sürecinde öğretmen arkadaşlarımız çok büyük emekler sarf etti. Online eğitimler yaptı. EBA üzerinden çok daha zordur aslında. Ben emekleri için tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz de artık dönemin sonuna artık notları aldılar. Karneler önümüzdeki hafta verilecek. Tüm öğrencilerimize iyi tatiller diliyorum. Öğretmen arkadaşlarımıza iyi tatiller diliyorum. Ağırladığınız için de bizi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Samimi açıklamalar, gayet net açıklamalar aldım. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Mehmet Alper ÖĞRETİCİ Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı'yla eğitimi, öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi konuştuk. Başka bir yayında başka bir konukla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.